Tağut kelimesi. Bu kelimenin de anlamı Türk milletinden kaçırıldı, Türk milletine öğretilmedi. Türkçe meyallere baktığınız zaman tağutun kelimesinin karşısında şeytan görürsünüz, sihirbaz görürsünüz, kahin görürsünüz. Evet bunlar da birer tağuttur. Çünkü ta tağut demek azan demektir, hatta aşan demektir. Allah'ın haddini, hududunu tanımayıp isyan eden demektir. Şeytan da Allah'a isyan ettiği için, Allah'ın emrini kabul etmediği için taga yani azmıştır, isyan etmiştir ve tağut olmuştur. Sihirbazlar kendileri de bir şey yaratacağını kabul ederek kendilerini Allah'ın yaratma sıfatlarına şirk koşmuşlar ve tağut olmuşlardır. Araflar, kahinler, gelecekten haber verenler, çalınanı bilirim, hastaları iyi ederim diyenler. Bunlar da la ya'lemul gaybe illallah fermanına aykırı hareket ettikleri için biz de kaybı biliriz dedikleri için kendilerini Allah'a şirk koşmuşlardır. Dolayısıyla bunlar da taguttur. Ama gerçek tagutu Türk milletinin gözünden kaçırmışlardır. Nedir o tagut? Allah'ın kanunlarına mukabil kanunlar çıkararak insanları o kanunlarla yöneten, insanları o kanunlara uymaya çağıran, zorlayan her türlü kişi, otorite, güç, mevki ve makam tağuttur. İşte Türk milletinden kaçırdıkları tağut budur. Dolayısıyla insanlar bu tağutu bilmedikleri için bugün tağutlara kul köle oluyorlar. Bugün tağutları destekliyorlar, tağutların yanında yer alıyorlar. Halbuki Allah-u Teala Celle Celaluhu Bakara Suresi'nin 256. ayetinde "Ve men yekfur bi tagutu ve yu'min billahi fekad istemseke bil urvetil diyor. Kim de tagutu inkar eder de Allah'a iman ederse kopması mümkün olmayan bir ipe yapışmış olur diyor. Bakınız aynı la ilahe illallah gibidir. Yani Allah'a iman edebilmeniz için önce ilahları reddetmeniz gerektiği gibi burada da Allah'a iman etmeniz için Allah'a imanınızın sahi olabilmesi için tağutu reddetmeniz gerekir. Tağutları reddetmeniz gerekir. Allah diyor ki ve men yekfur bir tağutu ve yu'min billahi fekad bil urvetil Öyleyse tağutu reddetmeden Allah'a iman iddiası yalandır. Tağut reddedilmedikçe Allah'a iman ettim diyen kimse yalan söylüyordur. Bir sonraki ayette Allahu Teala Celle Celalü müminlerin dostunun kendisi olduğunu, kafirlerin dostunun da tağut olduğunu beyan ediyor. Ama bunu duyamazsınız. Kürsülerde, minberlerde bunu duyamazsınız. Çünkü eğer söylerlerse tağutlar onları hemen alaşağı derler. Hemen sürerler onları. Bunu bildikleri için söylemezler. Zaten onların görevi söylemek değil, uyutmaktır. Bundan dolayı da milleti uyuttular bunca zamandan beri. Tağutlara insanları kul köle yaptılar.